Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir şişe maden suyuyla yumuşacık, kabarmalara doymayan pamuk gibi açma poğaça tarifi videosu hazırladım. Bu güzel tarifimizin buyurun hadi hiç lafı uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Hamurumuz için yoğurma kasesine bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Yoğurt ve maden suyunu soğuk kullanacağım için suyumuzu da ılık olarak bir çay bardağı ekliyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. Eğer daha fazla tatlı seviyorsanız şeker oranını artırabilirsiniz. Bir paket kuru instant mayamı ekleyip mayam aktif olana kadar şöyle biraz karıştırıyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Açmalarımın sonrasında bezeleri yağlayacağım ve içine de tereyağı ekleyeceğim için hamurumuzun çok yağlı olmamasına dikkat edelim. 1 su bardağı oda ısısında bekletmiş olduğum yoğurdumun sulu tarafından da ekliyorum. Kesinlikle buzdolaptan alıp da bir anda hamurumuza eklemeyelim. En az oda ısısında şöyle bir yarım saat kadar dinlendirmeye özen gösterelim. 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Malzemelerimi karıştırıp bir şişe maden suyunu da ekliyorum. Yine aynı şekilde maden suyumuzu da mutlaka oda ısısında ısıtmaya, bekletmeye özen gösterelim. Malzemelerimi karıştırıp unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Unumu bir anda eklemiyorum. Yavaş yavaş ölçülü şekilde eklemeye özen gösteriyorum. Sizler de o şekilde yaparsanız yumuşacık tam kıvamlı poğaça hamuru elde etmiş olursunuz. İlk başta 1-2 su bardağı kadar unumu ekliyorum. Malzemeleri güzelce birbirine işlemesini sağlıyorum ve sonrasında unumu tekrardan yavaş yavaş ekleyerek kıvamlı hamur elde edene kadar yoğurmaya dikkat ediyorum. Benim toplamda 7 su bardağı artı 1 yemek kaşığı kadar un kullandım. Tabii ki sizlerin un marka kalitenize göre değişiklik gösterebilir. Ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Ele yapışan hamur elde edene kadar yoğurmaya dikkat edelim. Hamurumu gördüğünüz gibi bu kıvamlı olana kadar unumu ekledim. Artık unu eklemeyeceğim. Üzerine bir dolu tepeleme tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Oda ısısında yumuşatılmış. Poğaçaya eklemiş olduğum sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağımı da ekleyeceğim. Her zaman belirtiyorum, elimize yapışıyor diye hamura fazladan un eklemeyelim. Çok az sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağ ekleyebilirsiniz veya benim gibi biraz da tereyağı ekleyerek hamurunuzu çok güzel toparlayarak kıvamını elde edebilirsiniz. Elime yapışan hamurumu gördüğünüz gibi tereyağı ve sıvı yağ eklediğimde hemen elimi bırakan ve kendini temizleyen, toparlayan bir poğaça hamuru oldu. Çoğumuzun yaptığı hatalardan birisi ele yapışıyor diye fazladan un ekliyoruz ve sonrasında poğaçalarımız ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sertleşme oluyor. O sebeple benim dediğim detaylara dikkat ederseniz sizler de benim gibi yumuşacık poğaçalar elde edebilirsiniz. Ertesi güne de kalsa yine aynı yumuşacık ve puf puf kalıyor poğaçalar. Gördüğünüz gibi hamurum kıvamını sizlere olabildiğince yakından gösterdim. Hamurum güzel toparladıktan sonra üzerini kapatıyorum. Yaklaşık 40 dakika mayalandırma işlemi yapıyorum. Çok fazla uzun mayalandırmayacağız. Sonrasında da dinlendirme aşamalarım olduğu için bu süreyi bu aşamada kısa tuttum.
İlk maya kokusu çıkana kadar yoğurma kasemde yoğurduktan sonra hamurumu tezgahıma alıyorum. Gördüğünüz gibi biraz havalandırıyorum. Bakın havalandırdıkça hamurumda çok güzel kabarcıklar oldu. Bu da hamurumuzun çok güzel kıvamı olduğunu gösteriyor. Eğer yoğurma işleminden sonra tezgaha aldığınızda elinizde ve tezgaha yapışıyorsa çok hafif unlayarak hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Kesme aparatımla bezelere ayıracağım. İlk önce gelişi güzel ayırıyorum ve sonrasında ufaklık büyüklük ayarlayarak 16 beze elde edeceğim. Sizler tabii ki daha büyük yapacaksınız veya daha ufak yapacaksınız. Beze sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. 16 bezemi hazırladım. Büyük servis tabağımı alıyorum. İlk önce fırça yardımıyla sıvı yağ gezdiriyorum. Güzelce her yerinin yağlanmasını sağlıyorum. Yağlamış olduğum servis tabağımın içine bezelerimi alıyorum. Bütün bezelerimi servis tabağıma yerleştirdikten sonra bezelerimin üzerinde fırça yardımıyla her yerini güzelce yağlamasını sağlıyorum. Çok fazla yağ eklemiyoruz. 4-5 yemek kaşığı kadar yağ yeterli geldi. Bütün bezelerimin her yerini güzelce yağladıktan sonra üzerine buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Yaklaşık 10-15 dakika oda ısısında dinlendiriyorum. Yaklaşık 15 dakika dinlendirmiş olduğum hamurlarımın hemen bir tanesini alıyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel kıvam almış dinlenince hamurlarım. Tezgahıma alıyorum. Hamurumu parmaklarımla bastırarak ufak pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Sonrasında zaten şekil verirken kolayca büyütebileceğiz. İçine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Sizler beyaz peynir de ekleyebilirsiniz veya zeytinli de yapabilirsiniz. Çok fazla da rendelenmiş kaşar eklemeyelim ki arkadaşlar. Sonrasında şekil verirken bu sizi zorlar. Rulo yapıyorum. Bütün hamurlarımı yine aynı işlemi yaparak devam ettim, bitirdim. Şimdi ilk yapmış olduğum hamurumu elime alıyorum. Hemen avuç içimle bastırıyorum ve şeklini veriyorum. Bu işlemi yaparken eğer zorlanıyorsanız, şekil veremiyorsanız hamurunuz çok yumuşak olmuş demektir. Elinizi unlayarak hamurunuzu toparlayarak kolayca şeritler yapabilirsiniz uzun. Ortada birleştiriyorum uzun şeritimi. Bir ucunu dışa, bir ucunu içe gelecek şekilde birer kere katlıyorum. Uç kısımlarını burada birleştiriyorum. Düğüm yapıyorum. Birleştirmiş olduğum düğümü alta getiriyorum. İlk şeklim hazır. İkinci kez sizleri sıkmadan bir kez daha göstermek istiyorum. Uç kısımlarını güzelce birleştirdim sonrasının açılmaması için ve avuç içlerimle bastırarak uzun şerit yapıyorum. Çok da fazla uzun yapmayalım. Şeklimizin daha güzel olması için. Bir ucunu içe, bir ucunu dışa gelecek şekilde düğüm yapıyoruz. Uç kısmını birleştirip gördüğünüz gibi kat yerini alta getiriyoruz. Bütün açma şekillerimi verdim. Bir ufak bir de büyük tepsi açmalar elde ettim.
Dilerseniz bu aşamada tepsiniz üzerine direkt temiz bez örterek tepsi mayası yapabilirsiniz. Yalnız burada bir şey belirtmek istiyorum. Yazın sıcak havada kesinlikle ilk önce yumurta sarısını sürdükten sonra tepsi mayası yapın. Mayalanan hamurunuzu söndürmüş olursunuz yumurta sarısı sürünce. Benim şu an mutfağım çok sıcak. İlk değer üzerine temiz bez örtüp sonrasında yumurta sarısı sürersem hamurumu söndürmüş olacağım. O sebeple ilk önce yumurta sarısını süreceğim ve sonrasında tepsi mayası yapacağım. Sizler de mutlaka bu detaya dikkat edin. 2 adet yumurta sarımın içine 3-4 damla pekmez damlatıyorum. Çok fazla pekmez eklememeye de özen gösteririm ki açmalarımızın üzerinin daha güzel kızarması ve parlak görünmesi için de pekmezi eklerseniz daha güzel açmalar elde etmiş olursunuz. Pekmezle yumurtayı güzelce karıştırıyorum ve açmalarımın üzerinin her yerini gelecek şekilde sürüyorum. Bakın hemen tepside beklerken bile benim dediğim gibi mutfağım çok sıcak olduğu için hemen mayalanmaya başladı. Bu hamuru geceden de yapacaksanız arkadaşlar hamurunuzu yoğurun, bezelere ayırın, bezelere 10 dakika yağlama işlemi yapın ve üzerini kapatıp buzdolabı poşetiyle dinlendirin. Sonrasında şeklini verin, tepsiye yerleştirin. Üzerine dilerseniz yumurta sarısı sürüp buzdolapta dinlendirin sabaha kadar veya üzerine örterek yumurta sarısı sürmeden sabah sürebilirsiniz yumurta sarısını. Sonrasında buzdolaptan çıktıktan sonra biraz fırınınızı 50 derecede 1-2 dakika ısıtıp tepsi mayası 30-40 dakika yapın ve sonrasında pişirmeye alabilirsiniz. Veya hamur olarak buzdolabında bekletebilir. Sabah çıkarttığınızda yine bezeleri ayırıp 10 dakika yağlama işlemiyle dinlendirip sonra şekil verip yine tepsi mayası 30-40 dakika yaparak da pişirme işlemini yapabilirsiniz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine hiç kapatmıyorum. 40 dakika mutfağımda, tezgahımda tepsi mayası yaptım. Gördüğünüz gibi açmalarım da çok güzel kabardı. Öncesinde ısıtılmış 5 dakikalık alt üst fanlı ayarda açmalarımı pişirmek üzere fırınıma koyuyorum. Benim fırınımda alt üst fanlı ayarda açmalarım, poğaçalarım çok güzel yumuşacık pişiyor. Fansız ayarda benim poğaçalarım ve açmalarım birazcık kuru ve sert oluyor. O sebeple özellikle belirtiyorum. Lütfen sizler kendi fırınınızda hangi ayarda güzel pişirme yapıyorsa o ayarda pişirme yapın. Benim fırınıma göre kesinlikle uygulamayın. Herkes kendi fırını daha güzel tanır. Benim fırınımda kontrollü şekilde alt üst ederek yaklaşık 35-40 dakika kadar zamanda pişti. İlk fırından çıkınca hemen sizlere ilk sıcaklığıyla yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk sıcaklıkla bile yumuşacık pamuk gibi açmalar oldu. Üzerine kapatacağım. İlk sıcaklığı çıkana kadar dinlendireceğim ki daha yumuşacık olması için. Üzerine temiz bez örtüp ilk sıcaklığı çıkana kadar dinlendirmiş olduğum açmalarımın sizlere hemen yakından dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bu tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.